İddaa Oran Analizi kanalımdan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşlar, geçtiğimiz haftaya baktığımızda bugün de dahil olmak üzere maçlarda sonuçların hep ters bittiğini, hatta şöyle düşünün, yani duygusal oynasanız bile, yani takım takibi yaparak oynasanız bile maçların sonuçları hep ters bitti arkadaşlar. Yani ters bitti derken istediğiniz oynadığınız sonuçlar gelmedi, gelmeyecek de. Yani bu 2-3 gün içinde bu şekilde devam edebilir. Çünkü sistem değişiyor arkadaşlar. İddaa arayüzü tekrar sistemini değiştiriyor. Çünkü yaklaşık 10 gün önce Şampiyonlar Ligi ve ondan önceki haftada Şampiyonlar Ligi varmıştı. Siz de biliyorsunuz ki bu iki hafta çok bizim açımızdan şey geçti, verimli geçti. Çok para dağıttılar arkadaşlar. İddaa büyük bir şekilde zarar etti. Yani bunun acısını çıkarırlar diye düşünüyorum ben. Çünkü birçok tahmin ve tahmincilerin tahminleri yatıyor arkadaşlar. Yattı. Kuponlarınızın 4 tane kupon yapıyorsanız bir tanesi tuttu. 4 tane maç yaptıysanız bir tanesi tuttu. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün de bu şekilde devam ediyor. Yani ben size önerim bu hafta oynamayın arkadaşlar. Sabredin. Hafta içi düzelecektir. Sistem, yeni gelen sistem oturacaktır. O yüzden pazar dahil çok büyük bir beklentiniz olmayan takımlara oynamayınız arkadaşlar. Size tavsiyem bu. Bugün sizlere toplam gol oran analizini yapacağım arkadaşlar. Toplam gol oran analizi nasıl yapılır, nelere dikkat etmesi gerekir, nelere bakılır. Hemen geçelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 0-1 gol seçeneği var. Bu ne demek? 0-0 demek ve ev sahibi ve deplasmanın en az bir golü demek. Bunun dışında başka bir tahmin yok arkadaşlar bu 0-1 seçeneği için. İlk önce biz 0-0 seçeneğinden başlayalım. 0-0 seçeneği sizin de bildiğiniz üzere hiç gol olmaması demek. Karşılıklı gol yok demek. Gol olmaz demek. 15 oranı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hani karşılıklı gol yok denebilir ama gol olmaz diye bir tabir kullanmamız gerçekten bu maçın çok enteresan olur. 15 oran çünkü çok yüksek bir oran. Diğer oranlara baktığımızda bu maçta en az bir takımın gol atacağını söyleyebilirim. Yani 1.19 mesela burada Hamburg'a açılmış. 2.51 Atılacak ilk golü simgeleyen gollerdi ama bu maçta gol olacağını gösteriyor. Yani devam edecek olursak deplasmanın ve ev sahibinin atacağı gollere bakacak olursak burada ev sahibinin 1.5 gol üstüne açılmış bir 1.30'luk oran var. Yani bu ne demek oluyor? 0.5 gol üstü, yani gerçekten çok düşük ev sahibinin. Yani Hamburg bu maçta 2 gol atabilir arkadaşlar. Hatta 2.5 gol üstü de gidebilir. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam, bu oranlar riskli ama maç bu yönde arkadaşlar. Deplasmana baktığımızda deplasmanın 0.5 gol altı ve 0.5 gol üstü biraz riskli arkadaşlar. Ama atma ihtimali de var, atmama ihtimali de var tabii ki ama deplasmanın yani 1.5 gol üstü, yani 2 golü hemen hemen hiç yok diyebilirim yani arkadaşlar. Şimdiye kadar yaptığımız analizler, oran analizi bu maçın 0-0 bitmeyeceği yönünde devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyoruz, bırakmıyoruz. Niye? Çünkü karşımıza çok enteresan bir oran çıkabilir. 0-0 ne demek? 6 yok demek arkadaşlar. 2.53 burada hani ortada bir oran gelebilir. Yani bu alt yok seçeneğin içine ne girebiliyor? Unutmayın 2-0 giriyor. 0-2 giriyor. 1-1 giriyor. Bu şekilde 0-0 da giriyor. Yani bu şekilde değerlendirirseniz, yani sadece 0-0 olmadığı için alt yok seçeneğini örebilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 1.5 gol alt seçeneği 4.31 açılmış. Yani 0.5 gol alt seçeneği 8-9 bandında olabilir. Yani öyle düşünüyorum. Yani bu maçta en az 2 gol olacağını gösteriyor oranlar. <clears throat> Yani 2.5 gol üst seçeneği görmüş olduğunuz gibi olasılığı var. 2.5 gol alt seçeneği de var. 3.5 gol üst seçeneği de var. 3.5 gol alt seçeneği de var. Hatta 4.5 gol üst, 4.5 gol alt. Yani buraların hepsi arkadaşlar bu maçta bir şeyler olabileceğini gösteriyor. Yani o yüzden 2.5 gol alt seçeneğinden hani oynayabileceğiniz, bence şu saat itibariyle oynayabileceğiniz bir seçenek yok arkadaşlar. Yani çok riskli. 4.5 gol alt dersiniz, 4.5 gol üst gelir. 3.5 gol üst dersiniz, 3.5 gol alt gelir. Yani gerçekten kaçınılması gereken oran bölgesi burası. Bu maç sonucu alt üst oranından kaçının mesela. Analiz.
Devam edelim. Maç sonucu 0-0 ne demek? Yine ilk yarı sonucu 0 demek arkadaşlar. Hiç gol olmaması demek. Ne bileyim. 0 yok demek. İlk yarıda bunun içinde dahil olur 0-0 skorda. Maç sonucu karşılıklı golde 0 yok demek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu gayet olumsuz bir oran. Yani 0-0 bitmesi neredeyse imkansız hale geldi şu oranı gördükten sonra. Devam ediyoruz. 0-0'a geldiğimizde burada o oran arkadaşlar, yani 0-0 hiç gol olmaması demek. 1.5 gol altı. 0-0. Yani burada 0 bitecekse bile demek ki üstünde bir yani 1.5 golün üstünde bir ihtimal seçeneği öne çıkıyor arkadaşlar. 0 biterse başka ne olur? Görmüş olduğunuz gibi bunlar efendime söyleyeyim. Şurada bir seçenek olması lazım ama yok kendileri. Şu seçenek gelir. Ve bu seçenek gelir. Başka bu gelir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada 0-0'ı ben eledim gitti. Birkaç olumsuz durum bu şekilde tahmin yaptırıyor arkadaşlar. Gelelim 0-1 skorlarına. Yani ne demekti 0-1 gol? 0-1 gol. Şimdi 0-1 gol inceliyorduk ya arkadaşlar. 1-0'lara da bakacağız şimdi. İki tarafında 1-0'ına bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada bariz bir şekilde Hamburg'un neredeyse iki katından biraz fazla bir oran farkı var. Görmüş olduğunuz gibi Hamburg'un burada bir avantajı söz konusu arkadaşlar. Yani 1-0 bitme ihtimali varsa eğer maçın bu kesinlikle Hamburg olacak arkadaşlar. Yani avantaj olan takım bu. Bir golle bitecekse. Devam ediyoruz. 1-0 yine karşılıklı gol yok demek. Olabilirliği vardır arkadaşlar. Karşılıklı gol yok demek yine öyle. Gol var. Olmaz ilk gol. Evet işte bu. Gayet mümkün. Deplasmanın ev sahibinin görmüş olduğu gibi 1.5 gol üstü de mümkün görünüyor. Yani en az bir gol atacağını düşünürsek 1-0'lık skor için herhangi bir olumsuz durum yok burada. Yani deplasmanın 0-5 gol altı da olabilir burada. 2-10 çok yüksek bir oran değil. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Alt yok seçeneği yine karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu alt yok seçeneği olabilirliği hala devam ediyor yani. 1-0 ve 0-0 için. Ama 0-0 verdiğim için şimdi sadece Hamburg'un 1-0'ına bakıyoruz. Efendime söyleyeyim. 1.5 gol alt demek. Burada biraz bu olumsuz gibi gözüküyor. Yani maçın 1.5 gol alt bitme ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor. Yani 1-0'lık skor için gerçekten olumsuz bir durum. Yani bu maçta eğer gol olacaksa en az 2 gol olabilecek gibi şeyler düşündürüyor bize. Yani bunu görünce. Yani tek başına baksaydınız mesela 4.31 ya 4.31 gelebilir derdiniz. Ama diğer oranlara baktığınızda 4.31'in gelmeme ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa ben oran yüksek düşük diye gelme gelmeme ihtimali de üzerinden yorum yapmıyorum. Diğer oranları gördüğünüz üzere tek tek bakıyoruz, olabilirliğini kontrol ediyoruz. Yüksek de olsa. Ama şimdiye kadar çıkan oranlar 4.31'in yani bu maçın 1.5 gol alt bitme gibi bir ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor. Maç sonucu 1, karşılıklı gol yok demek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu oran gayet uygun. Maç sonucu 1 karşılıklı gol yoktu demek. 1-0'dan tutun 2-0, 3-0, 4-0 gibi devam ediyor gidiyor arkadaşlar. Fakat burada mesela 3-0 ve 4-0'a bakacak, 4-0 için bakacak olursak mesela şurada üst yok seçeneğine bakacağız arkadaşlar. Mesela 3-0 üst değil mi? 4-0 da üst. O yüzden üst yok seçeneğine baktığımızda 4.69 seçeneğini görüyoruz. Yani burada bir aslında olabilirliği var 4.69'un. Yani bir kenara yazın diyorum. Üst yok seçeneği yani 3-0 4-0 için buraya için. Peki alt üst seçeneklerinde bir uygunluğu var mı? Görmüş olduğunuz gibi 3.5 gol üst, 2.5 gol üst gayet uygun. Skorlar bölümüne bakalım. Neden bakıyoruz? Çünkü oradaki üst yok seçeneğini kıyaslamak için. Şimdi ev sahibinin 3-0'ı, 4-0'ı gibi seçenekler içinde 3-0 biraz uygun gözüküyor. Ev sahibi için. Yani 3-0 olabilir yani ihtimali var arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Maç sonucu 1-0. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir alt seçeneği bu arkadaşlar. Bununla kıyasladığınız zaman ya bu maç 1 bitecekse bile 1.5 gol üst bitme ihtimalini gösteren oranlardır bunlar. Yani maç sonucu 1-0'ın da ev sahibi için bitme ihtimali düşük. Aynı şekilde deplasman için de geçerli bu arkadaşlar. Maç sonucu 1-0 biterse ev sahibi için handikap görmüş olduğunuz gibi bir farklı galibiyet burası. Evet. 1-2 olumsuzluk dışında 1-0'ın da %50, %30'a %70 gibi bir şansı var. Yani %30'luk bir şansı var arkadaşlar. Deplasmanı da inceleyelim arkadaşlar 1-0 için. Görmüş olduğunuz gibi 1-0'lık skor deplasman için açılan 16.30 oran var arkadaşlar. Gayet yüksek bir oran. <clears throat> Yani burada ev sahibinin gol atmama ihtimali olmadığı için yani yüksek ihtimalle gol atacağını öğrendiğimiz için yani bu maçta deplasmanın 1-0 galip gelmesi gerçekten olasılıklar dışında gözüküyor. Yani bu yüzden 1-0 Hamburg için olabilir diyoruz. 0-0 eledik. 0-1 için deplasman skorunu da eledik arkadaşlar. Şimdi gelelim 2-3 gole. Toplam gol 2-3 gol. Nerede bu arkadaş? Evet. Burada bu arkadaş. 1.91 oran. Arkadaşlar bu oran tehlikelidir. Yani tehlikeli derken toplam gol içinde açılan oranlar için tehlikeli bir orandır. Yani gelip gelmemesi gerçekten şüphe uyandırır insanda. 2-3 gol ne demek? Tabii ki yine 2-0 demek, 0-2 demek, 2-1 demek, 3-0 demek, 0-3 demek. Yani bu şekilde arkadaşlar. 2-3 gole baktığımız zaman burada ev sahibinin 2-0, 2-1, 3-0, deplasmanın Şöyle yapalım. 2-0, 2-1, 3-0. 3 gol. Deplasman için yani beraberlik de var bunun içinde. 1-1, 2-0, 2-1, 3-0. Şimdi 105'i gördük burada. 3-0 deplasman gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 34 oran vermiş 2-0 için. 2-0'ı da eleyelim. Neden? Çünkü 2-1 bitme ihtimali, yani düşünsenize maçta 3 gol olma ihtimali deplasmanın 2-0 galibiyetinden daha olası bir durum. Yani değerlendirdiğinizde. Öbür taraftan şöyle 1-1'e baktığınız zaman yani maçın berabere bitip karşılıklı golle bitmesi bile 2-1'den daha olası bir ihtimal. Yani burada deplasmanın bir gol atabilme ihtimali var fakat galip gelme ihtimali çok düşük. Şimdi neden diyeceksiniz? Şimdi 2-1'e bakalım hep birlikte. Ev sahibi için, deplasman için. <clears throat> Göreceksiniz arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Evet. Bunlarda bir sıkıntı yok. Deplasmanın 1.5 gol üstü arkadaşlar, bu bir sıkıntı yani. Şu orandan dolayı 1.14'e baktığınız zaman 3.22'nin biraz gelme ihtimalini, yani deplasmanın ikinci golünün gelme ihtimalini biraz değil bayağı bir sıkıntı olduğunu anlatıyor. Yani burada zaten ev sahibinin 1.5 gol üst, yani 2 gol atma ihtimali de olduğunu farz edersek yani 2-1 bitmeyeceğini biraz daha anlamış oluruz arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> 2.5 gol üst var. Bunda bir sıkıntı yok. Yani şurada bir sıkıntı yok. Olabilir. Bu her iki takım için de geçerli. Buraya bakıyoruz. 2.5 gol üst seçeneği. Buradan da sıkıntı yok arkadaşlar. Maç sonucu karşılıklı gol. 2 var seçeneğine bakacağız burada. Neden? 2-1 inceliyorduk deplasman için. Görmüş olduğunuz gibi burada bir 7.45 oran var. <clears throat> Yüksek bir oran. Arkadaşlar. İnan bende biraz şu an şüphe uyandırdı. Yani olabilme ihtimali gibi bir sinyal veriyor ama diğer oranlarla kıyasladığım zaman bunu biraz daha düşük kalıyor ihtimali. O yüzden maç sonucu 2, 2.5 gol üst seçeneğine bakacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada maç sonucu 2 bitecekse bu 3.5 gol alt bitme ihtimali nedir?
Zor bir ihtimal arkadaşlar. Mesela buraya kıyasladığınız zaman maç sonucu 2'nin 2.5 gol üst bitme ihtimali. Eğer maç 2.5 gol üst bitecekse bu kesinlikle 1 olacaktır. Yani 1.73'e baktığımızda. Buraya baktığımızda ise şu ikisinin şansı var. Yani maç sonucu eğer 2.5 gol alt, 3.5 gol alt bitecekse bu yine 1 ile 0 arasında geçecek. Yani 3.5 gol alt seçeneğinde en fazla 1-1 seçeneği var arkadaşlar. Yani 1-1 seçeneği 3.5 gol alt değerlendirildiğinde yani ne olabilir en son beraberlik 1-1 olabilir şu 5.95 için. O da ne demek? Maç sonucu 0 üst demek. Bunu değerleriz arkadaşlar. Yani burada yine ön plana birinci takım çıktı arkadaşlar. Hamburg çıktı. Yani deplasmanın da 2-1 galip gelme gibi bir olasılığı şansı kalmadı. Zaten onun dışında deplasman için herhangi bir skor söz konusu bile olamaz. Yani zaten 3-0'ı görmüştük. 105 oran açılmıştı. Burada 2-1 oran olabilme ihtimaline kıyaslamak için diğer oranlara baktık. Yani deplasmanın yani bir maçın bu maçın 2.5 gol bitecekse eğer 1 ile 0 dışında ihtimaller gözükmüyor arkadaşlar. 0 ihtimali mesela 3.5 gol alt bitecekse ne demiştik? 3.5 gol altta bir beraberlik söz konusu olunca hangi skor olur? 1-1 olur arkadaşlar. Yani 3.5 gol altında. Birbirinde olabilirliği gerçekten çok düşüktü. O yüzden bu maç yine 1'e gidiyor. Yani Hamburg her ikisi şeyde de araştırmamızda da avantajı ele geçirdi arkadaşlar. O yüzden biz burada deplasmanın galip gelme şansını eleyelim arkadaşlar. Yani deplasman için açılan bütün oranları eleyebilirsiniz. Toplam gol sayesinde oluyor bunlar. Bakın toplam gol oranlarına baktık. Mesela burada maç sonucu 2 bitecek bütün ihtimalleri sildik arkadaşlar. Anladın mı? Aklımıza şüphe gitti. Yani bu maçın mesela maç 1'den 2 diyor ya, maç sonucu 2 bu. 0'dan 2, maç sonucu 2, 2'den 2. Yani bu ihtimallerin hepsini eledik. Geriye ne kaldı? Hamburg'un galibiyeti ve beraberlikleri kaldı. Şimdi burada Hamburg'un galip gelme ihtimalini araştıracak olursak 2-3 gol üzerinden devam edeceğiz. Hamburg'un 2-3 gol üzerinden hangi skorları vardı? 2-0'ı, 2-1'i, 3-0'ı. Evet arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Şimdi biz 2-0'a bakalım. Hatta bakmayalım. Neden bakmayalım? Çünkü deplasmanın 1.5 gol üst olma ihtimali, ev sahibinin 1.5 gol üst olma ihtimali var arkadaşlar. Ev sahibinin de hani gol yeme ihtimali olduğu için 2-1 seçeneğini de ele alabiliriz. Fakat burada 3-0 üzerinde duralım. Bakalım 3-0'da gol yemeden bu maçı alabilecek mi? Evet.
Karşılıklı gol yok seçeneği. 1.81. O biraz yüksek görünüyor ama yani 1.51 ile kıyasladığın zaman yani 1.51 daha şanslı gözüküyor ama karşılıklı gol var seçeneği biz yine de devam edelim. Ev sahibinin 2.5 gol üstü görmüş olduğunuz gibi biraz riskli. Ama Hamburg bu tabii Alman liginde düşününce tabii ki de 3-0 bitebilir diyebiliriz. 2.15 o zaman bize 1.38'den dolayı yüksek gözükmez. Yani Hamburg'un 3-0'ı biraz riskli ama olabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Deplasmanın 0.5 gol üstü 1.39. 3-0 karşılıklı gol yok demek, üst yok demek. Evet, yine karşımıza çıktı. Sizce gelir mi bu 4.69 oran? 2.5 gol üst mümkün zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Maç sonucu ve karşılıklı gol. 1 yok. Evet arkadaşlar, burada 1 yok seçeneği gayet uygun. 1 var seçeneği de çok yakın. Ama inanın karşılıklı gol var veya yok deyip bu sonucu oynamak biraz riskli. Evet, maç sonucu 1.75. Bu 3-0 için uygun. Aynı zamanda 2-1 için de uygun. 2-0 için de uygun. Pardon, 2-0 olmaz. Niye? Çünkü 2.5 gol üstü. Evet arkadaşlar, her türlü Hamburg bu maçta alacak gözüküyor. 2-1 seçeneğine bakalım. Karşılıklı gol var. Evet, 2.5 gol üst. Ev sahibi 1.5 gol üst. Bu daha mantıklı geliyor. O yüzden mesela burada öne çıkanlar oynayabileceğimiz güzel bir oran çıktı arkadaşlar. Yani maç sonucu 1-2.5 gol üst seçeneği gerçekten güzel bir oran. Bunu oynayabilir miyiz? Araştırmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani burada maç sonucu 0 bitme ihtimali gerçekten çok düşük. Evet arkadaşlar. Bu seçenek ön plana çıkıyor.
Şu seçenek ön plana çıkıyor. Yok sağlam olsun diyorsanız maç sonucu 1, 1.5 gol üst, gerçekten o da 1.44 güzel oran. Arkadaşlar Hamburg ve Sandhausen maçının yani bir saat sonra başlıyor bu maç. Bence dikkate değer bir maç arkadaşlar. Olay bu. Yani şu iki seçenek değerlendirilebilir. Maç sonucu bir oynayabilirsiniz. Yani bu maç gerçekten oynanması gereken bir maç. Herkese iyi günler diliyorum. Bol şans diliyorum.